Uçuş yönetimi. Tanımlı uçuşlarınızı yönetmek ve yeni uçuşlar tanımlamak Unique rezervasyon sisteminde oldukça basittir. Uçuş yönetimi ekranına ulaşabilmek için ilk önce Ürün yönetimi bölümünden Uçuşlar düğmesine tıklıyoruz. Açılan ekranda aradığınız uçuşu yukarıda bulunan filtreleme alanı ile kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Yeni bir uçuş eklemek için sol üstte bulunan Uçuş ekle düğmesine tıklıyoruz. Uçuş kodunu ve operasyonel taşıyıcıyı seçtikten sonra bu uçuşun hangi tarih aralığında ve hangi günlerde olacağını belirliyoruz. Belirlenen uçak tipine göre kapasite belirlenecektir. Dilerseniz kapasite ayarlarını değiştirebilirsiniz. Uçak kalkışından kaç dakika önce rezervasyonların kapatılacağını belirliyoruz ve maliyet alanlarını dolduruyoruz. Dilerseniz açıklama kısmına uçuş hakkında gerekli açıklamaları yazabilirsiniz. Uçuş güzergahını belirlemek için alt kısımda bulunan Add yani ekle düğmesine tıklıyoruz. Açılan pencerede gerekli alanları doldurup kaydet düğmesine tıklıyoruz. Uçuşumuz aktarmalı olacaksa tekrar ekle düğmesine tıklayıp güzergah ekleyebiliriz. Kaydet düğmesine tıkladığımızda uçuş saniyeler içinde tanımlanmış olacaktır. Tanımladığımız uçuşu bulmak için filtre alanını kullanıyoruz. Belirli bir uçuşta değişiklik yapmak istersek düzenlemek istediğimiz uçuşa tıklayıp üstte bulunan düzenle kısmındaki seçili uçağı düzenle düğmesine tıklıyoruz. Gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra güncelle düğmesine basıyoruz. Ayrıca sistemimizde uçuşlar için toplu düzenleme imkanı mevcuttur. Üst kısımda bulunan düzenleme menüsündeki toplu düzenleme düğmesine tıklıyoruz. Açılan pencerede değişiklik yapmak istediğimiz uçuşların kriterlerini belirtip düzenlemek istediğimiz aksiyonu seçerek işlemi gerçekleştirebiliriz.
Görüntülemek istediğimiz uçuşu seçip yukarıda bulunan R B D düğmesine tıklıyoruz. Açılan pencerede seçili uçuşta bulunan kabin sınıflarını ve kapasitelerini, ayrıca hangi sınıftan ne kadar satış ve ön rezervasyon yapıldığını, kaç tane bloke olduğunu, son olarak da ne kadar müsait koltuk kaldığını görebilirsiniz. Eğer aktarmalı bir uçuş seçmiş olsaydık, aktarma uçuşunun bilgileri de ekranda gözükecekti. Dilerseniz kabin sınıflarında koltuk kapasitelerini ayarlayabilirsiniz. Seçili olan uçuşumuzdaki yetişkin, çocuk ve bebek kotalarını belirlemek için yukarıda bulunan kota düğmesine tıklıyoruz. Açılan pencerede uçuş için kotaları belirleyip kaydet düğmesine tıklıyoruz. Uçuşumuzdaki fiyatları yönetmek için fiyat yöneticisi düğmesine tıklıyoruz. Açılan pencerede uçuş eklerken belirlediğimiz maliyetleri görebilirsiniz. Fiyatlandırmayı belirleyerek elde edeceğimiz karı da görebilirsiniz. Uçuşun hangi kanallardan satılacağını belirlemek için yukarıda bulunan satış kanalı düğmesine tıklıyoruz. Açılan pencerede ekle düğmesine tıklayıp gerekli alanları doldurduktan sonra kaydet düğmesine basıyoruz. Birden fazla satış kanalı belirleyebilirsiniz. Müşteri listesi düğmesine tıklayarak seçili uçuşta yer alacak olan müşterilerimizi görebiliriz. Değişiklik logları düğmesine tıklayarak uçuş hakkında kimin ne zaman ne değişiklik yaptığını da görebiliriz.